Obsesyon mekanizması. Obsesyon mekanizması, yüksek varlıkların uygun görüp izin vermesiyle çalışan bir mekanizmadır. Bu izin olmadan çalışamaz. Oldukça geri ve basit bir varlık, tesirlerini bir insanın öz varlığının şuurüstü sahasına göndermeye başlar. Bu tesirler kaba tesirlerdir. Azaltılması için şuur sahalarından geçmesine gerek yoktur. Zaten bu kabalığı ve geriliği yüzünden aşağılardadır. Bu tesirler doğrudan doğruya şuurüstü sahasına gider. Oradan şuur dışına, oradan da şuur merkezine inerek insanın şuuruna hakim olur. Bu geri varlık, şuur merkezinde bulunan idrak moleküllerini de harekete geçirmez. Bu mekanizma yavaş çalışır ve varlığın hakimiyeti de yavaş yavaş genişler. Bu geri varlık, şuur merkezine tam olarak hakim olduktan sonra bu hakimiyetini genişletir ve şuur üstüne de hakim olmaya başlar. Şuur üstü dışarıya açık bir kapıdır. Oraya hakim olunca oraya gelen tesirleri de engeller ve oraya kendisi yerleşir. İnsana öz varlığından gelen tesirler yavaş yavaş kesilirken, basit varlıktan gelen tesirler artmaya başlar. Şuurun şuur üstüyle önceki bağı azalınca şuur altına doğru döner. Şuur merkezine hakim olan basit varlık, daha sonra şuur altını da buraya bağlar. Şuur üstüne yerleşmiş olan varlık, artık arzu ettiği materyalleri şuur altından alır. Geri bir varlığın şuur altından ne türü materyaller alacağı bellidir. Bunları şuur merkezine göndererek kendi arzusuna göre meydana getirdiği imajlarla insanı farklı bir hayatta yaşattırır. Şuur merkezi basit varlığın kontrolü altında olduğu için insan hayata bakarken veya herhangi bir şeyi değerlendirirken bu basit varlığın bakış açısından bakar ve değerlendirir. Bu geri varlık, idrak moleküllerini harekete geçirmediği için insan kendi varlığı hakkında bir idrake de sahip olamaz. Kısaca insan oldukça geri ve basit bir varlığın basit arzularıyla şuur altında oluşturduğu imajlar içinde yaşar. Bu varlık eğer şuur altında oluşturduğu imajları insanın şuuruna yansıtmaz ise o zaman o insan hiçbir şeyi yaşamaz. Hiçbir şeyi bilmez ve otomat olarak yaşar.
Bu mekanizma insanların kıyas bilgileri, gözlemleri, tecrübeleri ve tekamülleri için veya daha birçok sebeple yüksek varlıkların izniyle çalışan bir mekanizmadır. Her geri varlık her insana hakim olamaz. Bu bilginin çok geniş ayrıntılarını ve daha birçoklarını Büyük Vazife Planı'nın dünya için vazifeli olan kısmının dünyaya bir hediyesi olan İlahi Nizam ve Kainat adlı kitapta bulabilirsiniz.